Sevgili izleyicilerimiz, Pro Matematik canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar, iyi akşamlar, hoş geldiniz canlı yayınımıza. Bugün öğrencilerimize LGS maratonunda neler bekliyor?
Matematik kilit nokta çünkü en önemli derslerin başında geliyor.
Analizi yaptırmamızdaki temel amaç nedir?
Bize öğrencilik zamanından geçtik hocam. Gerçekten o derse karşı ilgimiz artıyor.
Öğrencimizin Pro Matematik analizi almasını sağlıyor.
Herkes farklı bir şekilde motive olur. Öğrenciler de farklı şekilde motive oluyor.
Bir velim bana şunu söylemişti. Sizin sayenizde her gün saat 8'de ders çalışma alışkanlığı oluştu.
Matematiğe dair merak ettiğiniz her şeyi canlı yayınlarımızda konuşuyoruz. Pro Matematik'i takip edin, yayınlarımızı kaçırmayın.